Fakat arkadaşlar bu arada deli gibi çalışıyor. Ustalardan deli gibi dövüyor, sövüyor, kovuyorlar. Hepsine direniyoruz. Öyle yani bu, bu yolları böyle tin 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 yürümeyle olmuyor. Ustalar deli gibi dövüyorlar. En küçük kasabın ilk kasabı görebilir miyiz? Görelim. Evet. on yaşında girmiş olduğumuz kasap dükkanı artık tabelası değişmişti. Bu çocuk benim. on yedi on sekiz yaşındaki halim budur. Artık büyümüştüm. Oradaki fotoğrafı gördünüz. O çocuk artık büyümüştü. Üstü başı düzelmiş, kendine çeki düzen vermiş. Hatta modayı bile takip ediyor. Barış Manço modasını bile takip ediyor. Saçları bile bu haldeydi artık. Yani dünyayı ve güncel olarak takip etme yeteneği, kabiliyeti vardı. Yani çocuk artık öyleydi. Sonra patronum ayrıldı. Bugünkü ortaklarımızla o dükkanı, o dükkanı devraldık. Hiç paramız yoktu. on altı bin lira tamam, on altı bin lira tamamı, dört bin lira peşin vererek bugünkü iki ortağım Nimet ve İsmet Yalçın kardeşlerle o dükkanı devraldık arkadaşlar. Evet. O dükkan bu haldeydi. Ben kasaplığa başladığım zaman bu fotoğrafa yeniden dönelim ama bizim Anadolu'da özellikle at ve eşek sırtında et satılıyordu arkadaşlar. Görebiliyor muyuz? At ve eşek sırtında et satıyorlardı. Ya da yoğurt satan o yoğurtçuların şeylerinde, şehirlerde et satıyorlardı. Ben kasaplığı devraldığım zaman, Türkiye'de kasaplık yaptığım dönemler, aklımı, kafamı, yüreğimi bu mesleğe taktığım zaman, çünkü gerçekten on sekiz yaşına geldiğimde beni Allah'ın bu iş için gönderdiğine inanmaya başlamıştım. Çok samimi söylüyorum. İlk defa söylemiyorum. Çok yerde söyledim. Beni bu iş için gönderdiğine inanmıştım. İnanın. Onun için bu işi ben yapacaktım ve farklı yapacaktım. Farklı yapacaktım. Evet. Anlatırken size film gibi geliyor ama gerçekten bunlar için çok büyük emekler verdik. Şimdi nereden nereye geldiğimizi göstereceğiz. Evet. Kasapların tamamını bu adam, bu görmüş olduğunuz fotoğraf gibi çiziyorlardı. Koca kafalı, enseli, eline bir balta veriyorlardı. Bütün kasapları bu şekilde çiziyorlardı. Bütün kasaplar her yerde bu şekilde. Kasap gibi adamsın diye böyle çiziyorlardı. Bugün kasapların tamamını gazetelerden, televizyonlardan görüyorsunuz. Hepsi manken gibi. Hepsinin şeklini değiştirdik. Rol model olarak hepsinin duruşunu değiştirdik. Üstünden, başından, duruşundan. Bugün kasaba kız verilmiyordu. Kız kasaplara kız vermiyorlardı. Kızlar artık kasap olmak istiyorlar. Evet. Kızlar artık kasap olmak istiyorlar. Buna inanın. En az her gün üç kızın telefon ettiğini söyleyebilirim. Ve geç, önümüzdeki yıllarda bunu da gerçekleştirecek. Çünkü bu da bizim görevimiz yani. Evet, kasaplar böyleydi. Atı eşeği görür müyüz?
Onun sırtından satılıyordu biz. O dönemlerden bunu aldık. Kasaplığı o dönemlerden devraldık. Atla eşeği gösterin siz, ben devam edeyim. Şimdi e, o kasabı devralınca bir şey yapmam lazımdı. Ben bir şey daha fark etmiştim arkadaşlar. Anadolu yakasındayız. İstanbul yakasında değildik. İstanbul yakası bizi çok iyi tanımıyordu ve fark etmiyordu. Bunun için bir şey yapmamız lazım. Çok iyi iş yapıyorduk yani. Gerçekten çok iyi kasaplık yapıyorduk. Herkesten iyi yapıyorduk. Herkesten farklı yapıyorduk. Bunun bilincindeydim. Ama İstanbul yakasına, yani Avrupa yakasına kendimi ifade edemiyordum. Oradan fazla insan gelmiyordu. Biz de bu dükkanı yıktık. Sadece dört bin liramız vardı, unutmayın. Tamam, on altı bin liraydı. O dükkanı yıktık. Dünyadaki ilk, görelim orayı görebiliyorsak, dünyadaki ilk Amerikan barlı ve kütüphaneli kasabı yaptık. Dünyadaki ilk diyorum, dikkat edin. Bu size bir şey anlatmıyor mu? Dünyadaki ilk, dünyadaki. Bakın Türkiye'deki demiyorum ha, dikkat edin. Dünyadaki ilk Amerikan barlı kütüphaneli kasabı yaptık arkadaşlar. Az şey mi bu ya? Attan aldım, eşekten aldık, Amerikan barlı kütüphaneli hale getirdik. Yapmayın yani, alkışlayın tabii yani. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Teşekkür ederim. Ee, bu sefer gazetecilerden biri bunu fark etti. Dedi ki, evet, otuz beş yıl önce kasaba bakın. Bakın kasaba nasıl? Adamlara bakar mısınız? Bugün böyle giyinen adam yok. Normalde baloya gider gibi her gün. O karanfilli taktık, o kravatı taktık. Buna bakar mısınız? Yok. Muhteşem bir kasap yapmıştık. Bunu fark eden adam derhal bizi bir gazetenin baş sayfasına mesleğine çağ atlatan adamlar diye yazdılar arkadaşlar. Mesleğine çağ atlatan, evet. Gerçekten mesleğimize çağ atlatmıştık. Attan eşekten alıp buraya getirmiştik abi. Evet. Ve bugün bu fotoğrafla, bu gazeteye çıkışla basınla ilk tanıştığımız gündür o zaman. Adım adım emeklerimiz bize hak olarak geri geliyordu. Farklı olmayı, fark yaratmayı başardığınız sürece kasap bile olsanız bunlar olur abi. Çok önemli bakın. Kasap bile olsanız, kasap kasap, kasap bile size bu yolları açar. Bugün bütün dünyanın tanıdığı, ortaklık teklif ettiği bir adam haline gelirsiniz. Bendenizde gördüğünüz gibi. Oraya da geleceğiz. Marka yaratmak için gerçekten yüreğiniz gerekiyor, emeğiniz gerekiyor, inancınız gerekiyor. Bunlar gerekiyor. otuz beş yıl o tezgahın arkasında çalıştım. otuz beş yıl. Bugünlere varmak için önceden o temeli atıp o emeğe vermek gerekiyordu. Dükkan patladı gitti. Bütün İstanbul bize alışveriş yapmaya gelmeye başladı. Herkes tanıdı. Gelince hakikaten ve gerçekten farklı işler yaptığımızı gördüler. Dedik ki artık kasaplık burada bir dursun. Çünkü bunun ötesine geçmek çok zordu. Orada o yazıları okuyabiliyorsanız İtalyan e, mutfaklarında kullanılan ossobuco'dan vesaireden bahseder aslında.
Onu göremiyoruz burada. Ya o zamanlar bile dünyanın dünyadaki en önemli yemeklerini o dükkanda yapıyormuşuz yani, düşünün. Sonra dedik ki e, artık işte patladı. Bütün İstanbul bizi tanıdı. Herkes alışverişe geliyor. Deli gibi et satıyoruz. Acayip de para kazanmaya başladık. Artık cebimizde paramız var. E, düşünün, artık paranız olunca düşünmeniz farklı bir şekilde farklı bir boyuta geçiyor. Nasıl büyüyoruz? Daha çok para nasıl para kazanırız gibi düşünceler ve duygular oluyor. O arada fark, bir şey fark ettik. Özal dönemine gelmiştik artık. Yani seksenler e, Öz, Özal dönemiydi. Evet. Özal dönemi herkes çok rahat para kazanıyor. Çok para kazanıyor. Deli gibi para kazanıyordu. İhaleler onlar bunlar hakikaten deli gibiydi yani. Ve İstanbul'da da şu vardı. Herkes deli gibi para harcıyordu. Onu fark ettik. Bütün restorancılar etleri gelip bizden alıyorlardı. Ama bir şey e, bir şey fark ettim. Restorancılar ve kebapçılar e, İstanbulluya göre kebap yapmıyorlardı. Kebabı e, sağ olsunlar gerçekten Anteplilere çok şey borçluyuz. Ben de çok şey borçluyum. Antepliler için bir alkış lütfen. Gerçekten. Antep dünyada mutfağıyla anılan dünyadaki tek şehirdir. Hiçbir dünyada hiçbir yer yok ki bir şehir, şehir. Dikkat edin, şehir yok ki mutfağıyla anılsın. Antep mutfağı diye bir mutfak var. Ve dünyada tektir Antep'e. Gerçekten bunun için Anteplilere çok şey borçluyuz. Çok şey öğrendik onlardan. Bir kebapçı dükkanı açtık. Antepli ustaları alarak, açığı görerek, e, kebapçıların bir yerlerde eksik yaptıklarını, çok iyi kebap yapmadıklarını düşünerek, yani İstanbul'ya göre yapmadıklarını düşünerek o açığı gördüm. Etleri ben veriyordum. Böyle bir açık vardı, iletişim sıkıntısı vardı. Ben bunu yaparım dedim. Hemen toplandık, kebapçı dükkanı açmaya karar verdik kasaptan sonra. Hemen patır kütür çalıştık, ettik, ettik, bir dükkan açtık. Dükkanı açtık ama istediğimiz gibi gitmiyordu. Çok iyi işler yapıyorduk gerçekten. Gerçekten iyi işler yapıyorduk. Çünkü ben etten adam bile yaparım. Gerçekten yaparım. Cansız olur. Can Allah'a ait, karışmam. Ama gerçekten etten adam bile yaparım. Yaparım. Ben bu işin gönderilmişim ya. Yaparım yani, yaparım. Evet. Çünkü bu iş benim aşkım yani. Ben seviyorum onu. Benim için onunla sevişmek gibi bir şey bu yani. Bu böyle bir şey benim için kasaplık. Evet. Açtık ama her şey çok yolunda gitmiyordu. Ama gerçekten çok iyi yaptığıma inanıyordum. Yemekleri, her şeyi çok iyi yaptığıma inanıyordum. Gerçekten inanıyordum. Evet, üçüncü kırılma noktamıza geliyoruz. Üçüncü kırılma noktamız, yaptığınız şeyde inanıyorsanız korkmayın. Size gelecektir. Yeniden emek size hak olarak geri gelecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Siz yeter ki gerçekten dibine kadar emek verdiğinize inanın. Emek verdiğine değil, dibine kadar emek verdiğine, yorulduğuna inan yeter ki.
Böyle sürerken işte o kebapçı dükkanını açmıştık ama işte istediğimiz gibi gitmiyordu. Çünkü insanlar bizi kasapla çok özleştirmişler. Birdenbire bu nereden çıktı demeye başlamışlar. Ama gerçekten yaptığımdan eminim. O günlerde e, Aykut Işıklar diye bir adam vardı. Bileniniz vardır. Yaşı, ya, ya, yani yaşı e, Moderatör diye bir program yapıyordu. Ve Star T V tek özel televizyondu. Tek özel televizyondu. Orada pazar günleri kadın hanımlara yönelik bir program yapıyordu. O gün birileri onu oraya yemeğe getirdi. Bizim dükkana. Ben de kasap dükkanından çıkmış, üstüm başım kan içinde dükkanda duruyordum. O gün o kasaptan o üstüm başınız kanlı bir şekilde orada olmanız bile çok önemlidir. Çünkü o adamı en çok etkileyen şey o gün üstüm başımın kanlı olmasıydı. Bir patron gibi değil, bir patron gibi duruyor olmamdı. Evet. İşimin patronu olarak duruyor olmamdı benim. İşin başında duruyor olmamdı önemli olan. En çok etkilendiği buydu. Çok güzel yemek yapıyorsunuz ama neden işler zayıf dedi. Dünyanın her yerinde yemek yiyorum ben dedi. Türkiye'nin her yerinde yemek yiyorum dedi. Böyle et, böyle yemek yok dedi. Burada bir sıkıntı var dedi. Ben de kıvırmaya başladım biraz doğrusunu isterseniz. İşte yeniyiz de, oy da buy da şudur, odur, budur falandır. Ama gerçekten bir daha tekrarlıyorum. Ben yaptığım şeyden emindim. İyi yaptığımı biliyorum. Dedi ki yarın ben ekibimi yollayacağım. Bir çekim yapsınlar, göstereceğim. Bakalım ne olacak. Gönderdi ekibi, bir çekim yaptık. Pazar günü gösterdi. Bizi isimsiz kahramanlar diye o programda gösterdiler abi. O gece yüz yirmi kişilik dükkana beş yüz kişiden fazla insan geldi abi. Evet. altı ay sonra o dükkanın yerine Bostancı'daki bilenler varsa beş yüz kişilik yer açtık. beş yüz kişi yemek yiyor, yüz kişi dışarıda bekliyordu. Sonra devam, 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 arka arkaya devam, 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 devam ederek şubelerimizi arttırmaya başladık. A V M'ler bu sefer de son kırılma nokta, o, o kırılma noktamızı da öyle gerçekleştirdik. Kırılma noktaları insanın hayatında çok önemlidir. Onları yakaladınız mı götürmeniz, peşini bırakmamanız gerekiyor yani. Onun için kırılma noktalarını hatırlatıyorum. Kırılma noktaları gelir. Siz ona şans ve tesadüf diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Altyapısı var onun. Emek var orada. Emek. O emek olmasa, o restoranı açmazsanız o adam oraya gelmeyecek. Ne şansı? Diyorsunuz ki şansa bak, Aykut Bey gelmeseydi olur muydu? Hayır. Aykut Bey'in oraya gelebilmesi için önce orayı açmanız gerekiyor. Anlatabiliyorum değil mi? Şans dediğiniz şey yok. Sebepler var. Şans yok. Sebep var. Sebepler alır, götürürsünüz ya da götürmezsiniz. Yani çalışırsınız ya da çalışmazsınız. Başka bir şey. Ama gerçekten inandığım için söylüyorum. Şans ve tesadüf hayatımda yoktur. İnandığım şey, şey emektir. Emek vereceksiniz, mücadele edeceksiniz, doğru olacaksınız, etik olacaksınız, ahlaklı olacaksınız, terbiyeli olacaksınız, çalışkan olacaksınız. En önemlisi size yapılmasını istemediğiniz şeyi kimseye yapmayacaksınız. Evet.
Yapmayacaksınız. Yaparsanız yani yanlış ürünü, yanlış mamul, yanlış bilmem ne üretirseniz sizin size yapılmasını istemediğiniz şey anlamında da bir esnaf olarak bunu anlatmaya çalışıyorum ya. Yaparsanız olmaz. Az kazanacaksınız ama hep kazanırsınız. İleride de kazanırsınız. Ve artık A V M'ler dönemi gelmişti. Fark ettiğimiz şey Türkiye'de artık A V M'ler başlamıştı. Bu arada ben askere gidip gelmiştim işte. Askere geldikten sonraki dönemimizde buraya kadar bu şekilde çok iyi geçti. Artık paramız daha çoğalıyor, işimiz daha büyüyor, markamızı herkes tanıyor, bilinirliğimiz artmıştı. Ve artık bizim İstanbul'da Etiler'de yeni bir şubemiz daha oldu. Ve de en önemlisi yeni başlayan hikaye A V M'ler hikayesiydi. A V M'lerde Türkiye'nin her zaman bana göre şu ana kadar, şu ana kadar ve ilk ve en şu ana kadarki en iyi A V M'si İstinye Park'tır. İstinye Park'ta iki tane hiç denemediğimiz konsepti değerlendirmeye karar verdik. Bir tanesi kasap Steakhouse. Bugün Türkiye'de herkesin yapmak istediği, herkesin yaptığı, yapmaya çalışan herkes yanımda yetişmiş ve büyümüştür. Bu sektördeki herkes benim çırağım. Dönebiliyorsak fotoğrafı gösterelim. Evet, en çok kendimle gurur duyduğum taraf, bugün yapmış olduğum sektörde, özellikle kasaplıkta, bu işi yapan, tanıdığınız herkesi ben yetiştirdim. Evet. Çünkü bu iş benim için, bu işin için gönderilmiş olduğuma inandığım için gerçekten gurur yaptım, ego yapmadım. Küçük egonuz olsun. Ego kötü şeydir. Hırs da kötüdür. Azim iyidir. Azim iyidir. Ego küçük olsun. Yüreğiniz büyük olsun. Ben öyle yaptım. Dövdüler, sizi döveceğim bir gün dedim. Sövdüler. Bir gün sizi söveceğim dedim. Bekleyin. Bıkmayacaksınız, bırakmayacaksınız, kaçmayacaksınız. Yoruldum, gittim yok. Bunları anlatırken şimdi diyorsunuz ki, ne güzel ya, sallıyorsun. Sallamıyorum. Ben o günleri dibine kadar yaşadım. Her gün saat altıda dükkan açtım. Çırak olarak çalıştığım dükkanda. Herkes dükkanı kapadı, iki saat sonra kapadım. Herkes pazar günü dükkanı kapıyordu. İşçi olarak çalıştığım dükkanın herkesten geç kapadım. Pazar günleri dükkanı kapamadım. Patronun pikniğe gidelim derken ben dükkanı açık tuttum. Çünkü dükkanın ihtiyacı vardı. İster inanın ister inanmayın, iş olmadığı günler cebimdeki bahşişlerimi patronumun kasasına koydum. O dükkanı yaşattım, dükkan benim oldu. Yaşatacaksınız. Bir şeyi yaşatmak için uğraşacaksınız. Yok ederek hiçbir yere varamazsınız. Kısa vadeli, kısa döngüyle düşündüğünüz hiçbir iş, hiçbir şey sizi bir yere getirmez. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Dünyanın en basit, en kolay kelimesi ve dünya içinde en çok riya taşıyan kelimesi. Ben gerçekten bu işi sevmiştim. Sevmek emektir. Emek vermektir. Bir annedir yani seni seviyorum. Emek bir annedir. Dünyada yalnız seni seviyorum kelimesi bence dibine kadar uyan kelime anne.
Şartlar ne olursa olsun, dünyanın en kötü çocuğu da olsanız yine sizi sever anneniz. Hiç kimse sizi böyle sevmez. Bir Allah böyle sever sizi, bir de anne böyle sever. Seni seviyorum kelimesi anneler için. Bütün anneler için. Bu kadar mı annelere? Hmm. Ne yap? Evet. Evet. Seni seviyorum. Anne. Seni seviyorumun adı anne. Anne. Ben bu işi sevdim. Gerçekten seviyorum. Hala seviyorum. Yaşadığım sürece seveceğim. Dünyaya bir daha gelsem bu işi yapacağım. Gerçekten seviyorum. Acayip emek verdim. Bir ana kadar emek verdim. Onu demek istiyordum. Bu örneği onun için verdim arkadaşlar. Evet. Evet. Görüyorsunuz. Süleyman, Nusret, Gürkan, e, ha, Hikmet, e, çocuk bu çocuk Ayhan, Özgür. Bunlardan onlarca var. Bunlar sivrilenler. Tamamı Ankara'da da vardı. Butça, o, Ayhan o biliyorsunuz. Ayhan o Ankaralı o. Bir sabah geldim. Bunlara deli gibi emek verdim. Ben bunların tamamını sokaktan aldım bu çocukların hepsini. Tamamını benim gibi sokaktan aldım. Beni bir adam sokaktan almıştı. Ben de onları sokaktan aldım. Ve sokaktan almaya devam edeceğim. Evet. Burada sadece o kadarını sığdırmışlar. Evet. Sonra oldu ünvanımız ustaların ustası. Gerçekten bunu hak etmiştim. Öyle oldu. Kendimle en çok gurur duyduğum noktam gerçekten yetiştirdiğim adamlarımdır. Dünyanın her yerinde varlar. Londra'da, Amerika'da, Dubai'de, Katar'da, Abu Dhabi'de çalışan adamlarım var. Yanımda yetişmiş, dükkanları olan çocuk.